Başkanım, iki gün sonra yeni yıl, neler söylemek istersiniz?
Evet, artık saatler kaldı, günler kaldı. Buradan tüm Tuzlucalılara, gurbette olan Tuzlucalılara, yurt dışında, Avrupa'da, Asya'da, Türkiye Cumhuriyeti'nin her yerinde olan bütün Tuzlucalı hemşehrilerime selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Yeni yılın dünyaya, ülkemize, ilçemize barış, huzur, mutluluk, demokrasi getirsin istiyorum. Ben diyorum ki Tuzluca gerçekten çok güzel bir ilçemiz. Tuzluca'mıza gerçekten hak ettiği değeri biz bugüne kadar vermedik. Elimizden geleni yapmalıyız, değer vermeliyiz. Bizlerin hepimizin manevi borcu var Tuzluca'ya. Biz bu topraklarda yoğrulduk. Bu toprakların birer parçasıyız. İnşallah temennim yeni yıla mutlu ailenizle, huzurla, sağlıkla nice mutlu yıllar diliyorum. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri Tuzluca'ya, Tuzluca'dan da sizlere selamlar gönderiyorum. Hepinizi inşallah en kısa zamanda tatilde, yeni yıldan sonra yaz tatilinde ilçemize dört gözle bekliyoruz. Hoşça kalın, esen kalın, mutlu yıllar diyorum herkese.
Teşekkür ederim. Bir de e, ağır misafirimiz var. E, hoş gelmiş Hasan abi. Biz röportaj da yaptık. Neler söylemek istersiniz? Davetiniz üzere geldik. E, teşekkür ederiz bu arada başkanım.
Hasan abi benim değerimdir, e, abimdir. Köyüne gelmiş, e, bazı bürokrasi işleri vardı. Onun için ben de burada kendisini ağırlamak istedim. kırk yılda bir kere olsun bir misafir etmek istedim. Kendi topraklarında gezme fırsatı oldu. Dedik ki e, yemek bahane, köylerimizi görmek, gezmek şahane dedik. İnanın bu güzel havada bak şu anda oturmuşuz. Soğan ekmek bile olsa benim için Paris'ten değerlidir. Eyfel Kulesi'nden değerlidir. Avrupa'dan değerlidir. Saygıdeğer Tuzlucalar, Iğdırlılar, Vanlılar, Karslılar, Ardahanlılar, Erzurumlular. Bir de gelin Tuzluca'mızı görün. Bu güzelliği inşallah önümüzde yerel seçim var. Seçimlerde ben de adayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayıyım. İnşallah dört tane kardeşim var. Aziz Akkılıç, Cemal Kurnaz, Orhan Gültekin, Bilgehan Ova. Dört değerli aday adayımızdan beraber onlara da buradan selamlarımı gönderiyorum. Onlara da mutlu yıllar diliyorum. İnşallah dördümüzden bir tanesi bu bu bayrağı alacak ve gelecek nesillere taşıyacağız. Bu bir demokrasi yarışıdır, bu bayrak yarışıdır. Ben bütün aday adayı kardeşlerime, kendi partimde olan ve diğer partilerde hepsine başarılar diliyorum. Demokrasi kazansın, dostluk kazansın, barış kazansın, huzur gelsin. Ulu Önder Atatürk'ümüz ne demiş? Yurtta sulh, cihanda sulh. Biz Tuzluca'da bunu başarırsak biz olacağız, beraber olacağız, güzel hizmetler yapacağız. Hepinize mutlu yıllar, sağlıklı, huzurlu, ailenizle birlikte yeni yıl temennileri ediyorum. Hasan abiye de hoş geldin diyorum tekrar.
Hasan abi ne demek ister?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kısa da olsa.
Ben de memleketime Geldim. Bu manzarayı böyle seyrettim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bu artık bundan sonra ben her yıl burayı ziyaret edeceğim. Ee, bir de Aziz Başkanımız bir belediye başkan adayımızdır, aday adayımızdır. Ee, ben bunu başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, yıllardır bizim partimizin içerisinde her türlü mücadeleyi vermiş Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Ee, başarılar diliyorum. Yeni yılda da tüm ülkemize barış, kardeşlik, huzur dolu bir e, yıl getirsin isterim, huzur getirsin isterim.
Amin inşallah. Sağlıkla.